Haberiyle devam edeceğiz. Ardından programı kapatmak için gündeme Ankara'ya, İstanbul'a geçeceğiz. Gölgedeki Kıvrımlar sergisi bugün açılıyor değerli izleyiciler. 5 çağdaş genç sanatçıyı bir araya getiren sergide kadın ve var olma terimlerinden yola çıkarak kadına ve kadın bedenine bu sefer farklı bakılıyor. Bu kavramlar etrafında sanatçılar kadının sosyal hayatta maruz kaldığı durumları, şiddeti, gözetlenmeyi, bedenin meta olarak kullanılması gibi konuları eserlerinde konu olarak değerlendirdikleri bir sergi olma özelliği taşıyor. Gölgedeki Kıvrımlar sergisiyle bir araya gelen 5 çağdaş genç sanatçıdan biri olan Ahmet Yörük, sergiye toplumsal duyarlılık kapsamında kadına yönelik şiddeti temel alarak çalışmalarına fil kalıpları üzerine gazete kağıtlarını birleştirerek farklı bir teknikle izleyiciye sunuyor. Bike Doğa Başaransa kadının bir meta olarak kullanılmasından yola çıkarak Old is the New Black serisiyle izleyici karşısına çıkıyor. Kadınların gençken bir mal olarak kullanıldığını ancak yaşlandıklarında bir kenara atıldıklarını söyleyen Başaran resimleriyle Türkiye'de büyük farklar yaratabileceğini gösteriyor. Bu muhteşem sergiyi kaçırmak istemiyorsanız 27 Ocak 19 Mart tarihleri arasında Bebek'te olun. Bu muhteşem eserleri, birbirinden farklı görselleri lütfen kaçırmayın, izleyin.